Uyku seni böyle ılık ılık teslim almadan önce telefonunun şarjının ne bileyim <laughs> erotik mi?
<laughs> Niye böyle erotik erotik anlatıyor? Ilık, ılık ılık gibi.
Sen bundan erotik mi buldun?
Senin ses tonunu erotik buldum. <laughs> Bir anda birbirimize sarılmaya başladık.
Buğracığım, trendleri konuşuyorken TikTok'u es geçemezdim.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
İşte bu. Tik ve tok. <laughs> Evet.
Senin bir yıldızın olsa senden kime gitsin?
İşte Cem'e vereceğim. Cem'e gitsin tabii ki.
Cem dışında kime gitsin?
Cem dışında kime gitsin? Sana gitsin. Bu program patlasın da çatlasın.
Vallahi patlasın.
Bol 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 bol.
Teşekkür ediyorum.
Ne bitti mi?
Bitmedi, finale doğru yaklaşıyoruz. Her konuğuma...
Ne yapacağım? Ne yapalım?
Sen ne yapmak istersin?
Hayır hayır.
<laughs> Yo.
Only you. <laughs> Ha, bitti mi ya işte? Bir soru yok mu?